Bana para ver.
Yar bize yar dediler, bizi hiç düşünmediler. Bugün ne yapıyoruz Ramazan?
Amca inanılmaz bir şey yapıyoruz amca.
Bugün inanılmaz defasa bir şey yapacağız.
Oha yani. Oha.
Bugün jelibon turşusu yapacağız.
Turşusu. Asla sen gel.
<laughs> Biz gitmeyelim de Ramazan.
Direkt giriş yapalım.
Sen ulan şimdi mi kaldın?
Aa amca dişimi kırdın ya.
Sen kaç aydır neredesin Ramazan?
Amca ne yapıyorsun ya?
Görüşemiyoruz ya.
Jelibonlarımızı çıkaralım.
Ben de kavanozumuzu açalım.
Amca.
Kavanozumuzu açalım Ramazancığım.
Tek parça jelibon almışım ya.
Çilek bir de. Çilek mi fişne mi bunlar?
Her neyse artık.
Evet, şunları koyalım.
Tadı nasıl?
Çok iyi bak. Ha.
Hmm. Hmm, yani.
Yedin mi sen?
Hı hı. Çok fena.
Tamam şöyle. Ondan sonra tuz ekleyelim.
Şöyle ekle tuz, tuz ekle.
Önce tuz. Çok girdi.
Yok bir şey yok yok yok, yok hayır hayır. Çok mu girdi?
Ramazan baksana öleceğiz.
Şunu şurasından keseyim o zaman.
Bunu koyalım yeter ya.
Yeter.
Aynen. İki diş de biraz.
Sirke.
İki diş de sarımsak. Yeter yeter. Ha, şimdi de en son sıcak su.
Hepsini yuttum ya. Iy.
Ben de gittim. Hı, Ramazan rahatlıyor musun?
<laughs> O zaman ikinci partta görüşürüz.
Şu kadar yeter. Değil mi? Evet arkadaşlar. Video biraz uzun olduğu için ikinci partı bekleyin. Biz de çok merak ediyoruz sonucunu.
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Yes.
Kapat.
Ne kapat? Yes.
Ne, daha yes değil, daha denememişiz.
<laughs> Kapat.
Kapat. Kapat.